Evet arkadaşlar. Nacizane fikrimiz. Domateslerin iplerini ya da halkalarını bağlıyoruz yine. Akif arkadaşımız geldi, bize yardımcı oluyor. Biz bilmiyoruz.
Daha öğreniyoruz.
Öğrenme aşamasındayız biz. Böyle kancaları böyle yapıyor. Getiriyor. Fidenin dibine böyle tutturuyor. Biz anlamıyoruz.
Neler çıkmış değil mi?
Ya nacizane fikrimiz.
Ya.
Şimdi bu aşağı salıvermeyecek. Yukarı doğru gidecek.
Evet, yukarı doğru gidecek o.
Tabii.
Ya bu zaten tavana kadar çıkar bu.
Çıkar.
Tavan da bile şey yapmaz da yapılacak bir şey yok.
Hı hı.
Bir daha sera yaparsak çok yüksek yapar.
Orijinalini yapacağım yapınca bir tane.
Orijinaldan daha sağlıklı bu. Her tarafı ahşap. Değil mi kardeşim?
Tabii.
Her taraf ahşap.
Organik.
Organik. Eline sağlık Akif arkadaşımız güzelce yapıveriyor.
Allah razı olsun vallahi.
Sizden Allah razı olsun. Orhan'dan he. Allah razı olsun. Bir sefer atımı kırmamıştır.
Kırmaz bu, hiç kimseyi kırmaz.
Yok ha.
Yani şey diyor, mülayim diyor.
Kimse evet. Ramazan'da ben size dedim valla. Köyde de tektir dedim sizde.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Söyledim.